Ordu ilinde yaşayan engelliler için acil olarak ulaşım araçlarına ihtiyaç vardır. Ordu ilinde yaşayan engellilerin sorunlarının çözülebilmesi için acilen Ordu Belediyesi bünyesinde engelli birimi oluşturulmalıdır. Kısa, orta, uzun vadede kaldırım, yol, rampa çalışmaları, programları kamuoyuna açıklanmalıdır.
Bu görüntüler yaklaşık altı ay öncesine ait. Engelli babası Metin Aksoy, engellileri evlerine hapseden, sosyal yaşamdan uzaklaştıran sorunlara dikkat çekmek, farkındalık yaratmak için bir eylem gerçekleştirmişti. İnsani taleplerinin belediye tarafından yerine getirilmesini istiyor, bunun için de Anıt Park'a çadır kuruyordu. Taksim direnişine destek verenlere şirin gözükmeye çalışan, kurulan çadırlara destek olan Seyit Torun, engelli babasının kurduğu çadırı hazmedemeyerek saldırmıştı.
Ettiğimden dolayı kalktı. Sadece basın açıklamayı alakası olmadığını ben biliyorum. Basın onlar o görevi önce caddelerdeki seyyar satıcıları kaldırsınlar. Ondan sonra kaldırımı işgal eden şeyleri kaldırsınlar. Arkadaşlara yani müdahale etmiyor. Ben müdahale etmiyorum. Bana müdahale etmesinler. Görevini yapsınlar. Adam... Hayır, önce onu yapsın o zaman. Önce onu yapsın o zaman. Bakın sakin sakin konuşuyorum. Sakin sakin konuşuyorum ama şu çadırın size hiçbir rahatsızlığı yok. Sadece görüntü olarak sizi rahatsız ediyor. Siz bu çadırı sökmeyin. Sökmeyin. Sökmeyin ama bu, bu çadırı sökmeyin.
Saldırmakla kalmamış, eylemi yapan engelli babası Metin Aksoy'un kişiliğine yönelik bir kent yöneticisine yakışmayan düzeysiz yakıştırmalar yapmıştı. Bunları yaparken de Söyle Sametçi Dernek başkanlarını yanına almış, çadır eylemini yapan engelli babasına saldırmıştı. İhtirası uğruna engellileri birbirine düşürmeyi bile umursamayan belediye başkanı Seyit Torun ne kadar tahammülsüz, baskıcı bir anlayışa sahip olduğunu hazmedemediği tek çadırlık eylemde göstermişti.
Kaldırımlardaki seyyar satıcıları kaldırın önce. Seyyar satıcıları. Caddeler işgal etmiş arabaları kaldırın.
Biz elbette ki e, derneklerimizle sürekli diyalog içerisinde olarak mümkün olduğunca sorunları çözmeye çalışıyoruz.
Seyit Torun, tahammülsüzlüğünün verdiği bir ruh haliyle bir yöneticiye yakışmayacak açıklamalar yapmış, devletin engelliye verdiği desteği bile istismar etmiş, engelli babasını çocuğunu kullanmakla suçlamıştı.
Kendisi bugüne kadar gerek belediyemizden gerekse vilayetten her türlü desteği, her türlü katkıyı almıştır. O evindeki engellisini kullanarak bunu bir kazanç haline getirmiştir. Bunu bir şahsi menfaat haline getirmiştir. Bu da üzücüdür çünkü kimse engellilerimizin kullanarak, kimse engellilerimizin bütününü kullanarak kendine şahsi menfaat elde etme çabası içinde olmasın.
Emrindeki kolluk güçlerini görevlendiren Seyit Torun, Metin Aksoy'un çadırını parkı işgal ediyor gerekçesiyle yıkmıştı. Aynı parkı işgal eden esnafı ise görmemişti. Aynı Seyit Torun şimdi hak talep edenlerin yanındaymış gibi görünüyor ve onlara destek vererek çadırların kurulmasını sağlıyor. Belediye başkanı her alanda çifte standardını devam ettiriyor.
Türkiye'yi ayağa kaldıran Taksim direnişine destek vermek için üniversite gençleri parkta çadır kurdu. Kamuoyundan destek alan eyleme Belediye Başkanı Seyit Torun da destek veriyormuş gibi görünüyor. Hiçbir demokratik talebi dikkate almadan Seyit Torun'un bu tavrını her yerde görmek mümkün. Ay ışığı etrafındaki yeşili de peşkeş çeken Torun, belediye binasını da halka rağmen istediği yere yapıyor. Uygulamalarında tam bir diktatör gibi davranan, hiçbir hakkaniyete riayet etmeyen Torun, işine geldiği yerlerde demokrasi havarisi kesiliyor.